Arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar. B T V ekranlarından Antalyaspor Beşiktaş'ta oynuyor. Zorlu deplasmanda tam bir stüdyoya girdiğimiz anda Beşiktaş Cenk Tosun'la kendisini, takımını bir sıfır öne geçiren golü buldu. Beşiktaş bakalım potaya girecek mi? Bu akşam neler yaşanır, neler olacak? Kimle beraberiz? Sevgili Umut Bey lakaplı Ümit Özat'la beraberiz. Ümit abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi, iyi misin?
Teşekkür ederim. Puan durumuna bakalım.
Beşiktaş yakalıyor yavaş yavaş.
Üçüncü. Tabii tabii yakalayacağım, ne demez.
Nasıl yani?
Tabii.
E şu anda bakalım abi.
Bir şey yok arada. on iki puan var, on puan var, sekiz puan varmış ha.
Yenerse sekiz.
Hı.
Ya, kaç hafta var abi? Sen de demiyor musun sekizde kapanır on sekizde diye?
Takım iyi olursa kapanır.
E tamam, Beşiktaş'ta potaya girmiş diyemez, diyemez miyiz abi? Herkesten bir bu arada e, like bekliyorum. Herkesten bir like bekliyorum arkadaşlar. Bir sürü yorum var abi. Salih Uçula, Uçan'a yapılan hareket penaltı. Gol yüzde yüz offside diyorlar. Golü tam o anda göremedik. Yalan yok. Onunla ilgili bir şey söyleyemem. Sen genel olarak nasıl gördün abi Beşiktaş'ı? Ben sana golü de göstereyim.
Vallahi çok keyifli bir maç değil. Açıkçası yani. İşin kötü tarafı mesela Nuri
Golle böyle olmuş abi, sen de bak. İçeriye bir orta gol.
tam Cenk'in olacağı yerler. E zaten bak.
Evet.
Hani bazen hep diyorum ya, eğri gemi doğru sefer misali.
Herkes gol offside diyor bu arada.
Yani Aboubakar sakatlanmasa Cenk'e şans vermeyecek.
Tabi.
Halbuki geldiği zaman Cenk'e bir şekilde şans verseydi, hele de milli takım dönüşünde bu şansı verseydi, bugün belki bir üç puan daha fazlası olurdu Burak'ın.
Abi yüzde yüz haklısın. Cenk muhakkak Aboubakar'la beraber her zaman kadroda olması lazım sanki. Yani dört dört ikiye dönse bambaşka bir Beşiktaş izleyeceğiz abi.
Yüzde yüz. Yani şimdi,
Anlık bu arada dokuz yüz kişi olduk. Herkesten bir bereket like'ı bekliyorum arkadaşlar. Herkesten bir bereket like'ı bekliyorum.
şimdi yedekler de önemli ama yani mesela Tayfur Beşiktaş'ın her zaman yani bir son on dakika, on beş dakika
Sen de bugün çocuğa taktın, fena değil ya bu ilk yarıda.
ya yani yok, Beşiktaş'ın oyuncusu değil Tayfur ya. Bu bir gerçek bak. Tayfur Anadolu ya bugün Tayfur'un Nuri'ye versem bilmiyorum alır mı Antalyaspor'a?
Emin değilim ben de.
Yani şimdi ya da bir Süper Lig takımın olsa yıllarca yöneticilik yap, yöneticilik yaptın. Yani kafandaki ilk isim Tayfur olur mu?
Hayır. Salih de olmaz mesela Beşiktaş'ta.
Zaten onu zaten hep söyledik.
Yani Salih de olmaz, Tayfur da olmaz.
Yani Dediğim gibi yani bak bugün Beyli inanılmaz iyi oynuyor. Kaleye Mert yazmışız ama Ersin olacak arkadaşlar.
Oyun kuruyor abi. Kalede Ersin, evet arkadaşlar. Bunlar bu sene dikkat edelim lütfen.
E şimdi Ersin'in bir pozisyonda topu uzaklaştırışı var. Bir beş takım, Beşiktaş takım kalecisi o topa öyle dan dun vurmaz ya. Yani rahat bir pozisyonda, hatta Burak Hoca da bayağı bir kızdı ona. Mesela Zaydetinov'u bugün beğendim. Şimdi mesela içeride Evren abiyle Okan'la konuşurken çabuk.
Çabuk değil mi abi? Çabuk. Bayağı çabuk.
Yani mesela bugün Zaydettinov gönder C S K A Moskova'da, Zenit'te, oralarda oynar yani. Belki hatırlar mısın? Beşiktaş'ta bir tane Klesov diye bir sağ bek vardı.
Onu hatırlamam abi. O sen.
Hatırlarsın Nevio Scala dönemi.
Skala doksan dokuz aslında hatırlarım. doksan sekiz doksan dokuz.
Hatırlarsın. Yani çocuk o zaman Rus milli takımının bank oyuncusuydu.
Evet.
Burada olmadı.
Ha, uyum verelim.
Yani
Uyum sağlamak önemli tabii abi. Bu arada bak gol pozisyonu abi.
şimdi net, buradan net offside.
Hakikaten net, net offside gibi duruyor ya.
Ayaklara da baksalar sol ayağı daha da önde.
Aa, kafası önde abi. Gol atmaya yetkin uzuvlarının neredeyse tamamı önde.
Sağ ayağı hariç her tarafı önde. Bak sağ ayağı hariç, sağ ayağıyla rakibin sol ayağı tam şey.
Bu ne abi? O zaman birileri Beşiktaş'ı potaya sokmaya çalışıyor. Bunu mu diyeceğiz?
Yani ya yok ona bir şey diyemem de şimdi şu var. Beşiktaş potaya falan giremez Bişar.
Abi sen de Beşiktaş'ı çok hafife alıyorsun ya.
Yani yok bak ben hep Beşiktaş'ın en mağdur takım olduğunu söylüyorum ama bu kadroyla potaya girme şansı yok. Yani şimdi bak Necip'in stoper oynadığı bir ortamda, Salih'in ön libero oynadığı bir ortamda, Tayfur'un bank oynadığı bir takımda o ya bir kişiden Onur Bulut'un sağ bunlar alternatif oyuncular.
Şey, işin güzellerini ne biliyor musun abi? Beşiktaş Anadolu takımlarıyla oynadığı maçta üçer üçer giderse derbilerde havaya girip bir mesela bir e, Kadıköy galibiyeti alabilir.
Heh. Beşiktaş kime puan kaybetti? Pendik'e.
Pendik'e puan kaybetti ilk aklımıza gelen.
Başka?
Valla e, Konya'ydı herhalde.
Bir Anadolu takımına daha puan kaybetti. Tamam mı?
Yanlış mı hatırlıyorum? Konya mıydı? Hemen bakıyorum abi. Hemen bakıyorum.
Trabzonspor'a kaybetti.
He, de, hemen bakıyorum. Beşiktaş Trabzon'u kesin kaybetti. Adana Demir'e dört yedi. Onu hatırlıyorum.
Adana Demir'e kaybetti.
Galatasaray'a yenildi.
Normal o.
Abi Beşiktaş'ın kaybettiği takımları söyleyeyim ben sana.
Hı.
Pendik'e içeride bir bir. Trabzon deplasman üç sıfır.
Hı hı.
Adana Demir deplasman dört iki. Galatasaray deplasman iki bir.
Beşiktaş'ın potaya girmesi için sezon, yani devrenin sonuna kadar olan bütün maçları kazanması lazım.
Kabul etmiyorum. Neden biliyor musun abi?
Hı.
Kazanacak zaten. Mecbur kazanacak ama Beşiktaş potaya girmezi kabul etmiyorum. Giremezi kabul etmiyorum.
Tamam.
Neden? Abi bugün Fener evinde Trabzon'la oynadı. Kaybetti mi?
Evet.
Bu, bu kadarki seriye kadar evinde ya da deplasmanda Adana Demir, Trabzon, Beşiktaş maçları var mıydı? Yok. Galatasaray'da yok.
Hı hı.
onda on yaptı.
Yani Beşiktaş bunlarla oynadı mı diyorsun?
Tabii ki abi.
Trabzon oynadı, Galatasaray oynadı. Bir Fenerbahçe ile maçı mı kaldı?
Deplasmanda Trabzon'u bitirdi. Fener de Trabzon'u yen- yenildi abi.
Hayır, Beşiktaş'ın güçlü bir Fener'le maçı kaldı diyorsun.
Haftaya bak haftaya Adana Demir'e gidecek Fener. Belki Fener de Adana Demir haftaya yenilecek.
Tamam, Beşiktaş'ın bir güçlü Fener'le maçı kaldı.
Evet. Kalmadı ki maçı. Bak söylüyorum. Antalya, Başakşehir, Samsun, Ankaragücü Fener'i içeri alacak. Rize, Alanya, Hatay.
Beşiktaş'ın yani bilmiyorum.
Ne dedin Yusuf?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç kimse.
Beşiktaş takımı devreye kadar bütün maçlarını kazanır. Necip'in yerine baba bir stoper. İyi bir sağ bek. Çünkü Rozier'i yedek oynatıyor, yedek bırakıyorsan artık gönder abi. Onun şeyi bitmiş demektir. Miadı dolmuş demektir.
Tabii. Onur da fena form, form grafiği yok abi ya.
Ya, ya şampiyonla oynayan, bugün sen beş şampiyonla oynayan bir takımın oyuncusu olarak Onur Bulut'u sağ bek tercih eder misin?
Hayır, hayır, hayır. Kabul ediyorum.
Sacha Boey'un, Osayi'nin olduğu yerde.
Kabul ediyorum ama fena bir performans göstermiyor.
<coughs> Daha başka bir şey. Dubois'un olduğu yerde Onur'u tercih eder misin?
İşte keşke mesela onu diyecektim.
Hı.
Yani mesela sezon başı böyle bir problemim var. Rozier'i gönder abiciğim. Çekti bu ayı.
Ya ver, Rozier'i göndermeden al.
E hayır, o bölgede iki tane ya iki, iki tane iki tane yabancı olmasın diye dedim.
Aldıktan sonra gönder. Yani Rozier var diye mi Dubois'u almadın? Hayır tamam da al, sezon sonu gönder. O kadar lüzumsuz yabancı var ki sende. Amertey, Onana, o, bu derken.
Oo, oo. Ha biz Zaynutdinov'u da mesela görev adamı.
Ona bir şey demiyorum. Zaten yerli statüsünde o.
Tabii bir de öyle bir avantajım var dediğin gibi abi.
Bir de öyle bir avantajı var.
Yani.
Onun dışında bak Necip'in yerine iyi bir stoper. Salih'in yerine baba bir sekiz numara. İyi bir sağ bek. Ghezzal, ya Rozier Ghezzal kurtulması lazım. İyi bir kenar daha alsa tamam dersin, Beşiktaş sezon sonuna kadar bu yarışı kovalar. Ama daha bu maçın devre arasında bunu konuşuyoruz. Bu maçın da ne olacağı belli değil.
Değil. Çok doğru.
Yani Beşiktaş alıp iki üç de yapabilir. Antalya'da götürebilir. Bilemiyorsun ki. Yani yüzde yüz Beşiktaş buradan kaybetmez diyor musun?
Abi Beşiktaş buradan kaybetmez diyorum ama Beşiktaş'ın futbolunu beğendim ben. Yalan söylemeyeyim. Sevdim yani.
Şimdi Fenerbahçe Antalya'ya yenik duruma düştü. Bir şekilde çevirdi. Doğru mu?
Evet, doğru.
Yani Galatasaray Antalya'yı Şampiyonlar Ligi dönüşünde yendi mi orada?
Yendi. Ama Galatasaray da zor yenmişti. Ya bugün Beşiktaş'ın da zor yenmesini ben anormal karşılamıyorum abi.
Tamam. Zor yenmesini anormal karşılamıyorum. Ama devre arasında şu maçı Beşiktaş yüzde yüz kazanır diyemiyoruz.
Diyemeyiz, yok. Ama Beşiktaş'ın Beşik, Beşiktaş'ın zaten hep başına gelen sıkıntılar sebebiyle biz bunu diyemiyoruz abi.
Bir de bak şimdi. Tamam da şimdi bak. Beşiktaş'ın şampiyonluk için deve dişi çok hafif kalır. Buldozer gibi iki tane rakibi var.
Tabii. O doğru.
Hangi birini yakalayacak? Birine sekiz, birine on bir puan.
Ama ama ama
Bakalım puan durumuna bir dakika. Birine sekiz, birine dokuz puan geridesin.
abi şunu bak, fikstürü atlamamak gerek. Tekrar söylüyorum. Bak. Galatasaray da Kayseri'ye deplasmanda be- berabere kaldı abi. Olabilir bunlar. Pendik'i içeride iş kazasıdır. Kabul ediyorum.
Hayır, işin kötü tarafı ben daha başka bir şey söyleyeyim. Dediğin gibi olur da ilk yarıyı Beşiktaş iki üç puan geride tamamlarsa.
O zaman sen de gör bu şenliği.
Hayır, o zaman Ahmet Nur Çebi de çünkü seçim Aralık'taymış.
Evet.
Yani bu takım anca on beş yirmi puan geri düşecek ki Ahmet Nur Çebi belki bıraksın. Bu takım iki üç puan geri düşerse Ahmet Nur Çebi niye bıraksın?
Ahmet Nurşen'i niye bıraksın? Tabii.
Devre arası da üç dört tane bu sefer deve dişi gibi oyuncu alır mı?
Alır. E, potaya girer.
Yani ama e, bugün Fenerbahçe kaybetmeseydi, Beşiktaş da bugün önde olmasaydı ne potayı konuşuyorduk, ne üç saniyeyi konuşuyorduk, ne başka bir şey sistemsizliği konuşuyorduk yani.
Bak, doğru, kabul ediyorum. Ama bugün bak bir reel politiğe baktığın zaman abi Galatasaray Adana Demirspor ve Trabzonspor'a puan kaybeden bir Beşiktaş var. Bunların dışında puan kaybı yok Beşiktaş'ın. Ve bu üç maçın da ortak özelliği deplasmanda olması. Yani Beşiktaş önümü, e, ikinci yarıda bu maçların, bu zorlu maçların tamamını evinde oynayacak abi.
Ben mesela bu ev, deplasman işlerini hiç anlamış değilim. Hiç anlam vermiş değilim yani.
Sen tabi alışıksın Galatasaray'ı Kadıköy'de yenmeye, o yüzden.
Ya hayır hayır. İyi takım deplasmanda da yener ya. Hele Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe'yi sen ya.
Yok abi. Olmuyor öyle abi ya. Öyle olmuyor.
Ya bu Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe için. Şimdi bak mesela Gedson'la Salih. Çıkarttın, kimi koyacaksın oraya? Burak'ın geldiği günden bu yana en olumlu dokunuşu o neydi?
Hacı Ahmetoviç.
Hacı, Hacı Ahmetoviç'i bu takımdan
Kart cezalısı bugün gerçi.
ya cezalı. Döndüğü zaman zaten devreye kadar o formayı bir iki üç kişi olmadığı sürece alamaz. Bir fark yaratmıyordu yani.
Evet. Ama Salih de yaratmıyor. Bak ama Chamberlain'i ben bugün çok beğendim abi. Daha da çabuklaşmış.
Yok ya abi. on numara yani şu anda Beşiktaş'ın on numarası. on bir maç bitmiş, daha bir golü var ya.
Abi ama bak çok uzun süredir top oynamayan bir adam. Chamberlain ikinci yarı fark yaratır. Bak bu lafımı unutma. Kardeşine güven. Cenk'in var. Aboubakar bu takıma dahil olacak. Ve bak hep korkulan bir soru vardı. Ya Afrika Kupası gelince ne olacak? Af- Afrikalıların yok hiçbiri.
Evet.
Yok. Aha.
Peki acaba şunu düşünüyor olabilir mi Burak?
Aha Beşiktaş.
Bunlar nasıl gidecek, ben bunları niye yöneteyim?
Ya, o da bir seçenek ama tam olarak öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok sakatlık ve hastalık var.
Ya bunlar burada oynamıyorlar bir de.
Mesela Bailey oynuyor. Bak abi Bailey büyük kazanç. Bailey gerçekten büyük kazanç.
Ya zaten şimdi bugün Sanchez'in yanında Bailey olsa, Bailey mi Nelson mu? Şimdi bir şey söyleyeyim. Bailey diyecek ki lan önümde Torreira oynuyor. Ne dersen de solumda Angelino, saçım sağımda Sacha Boey. Orada Mertens, burada Zaha. Bailey daha çok konsantre olur mu?
Olmaz olur mu abi ya?
Daha bir tık öteye gideyim.
Şampiyonlar Ligi
Bir tık öteye gideyim. Bailey emin ol Becao Djiku kadar onlardan daha iyi oyuncu.
kesinlikle daha iyi.
Bak.
İkisinden daha iyi oynuyor.
Sadece Fenerbahçe'nin ön oyuncuları Beşiktaş'ın ön oyuncularından ön derken orta saha ve ön oyuncular yani diğer kalanları Beşiktaş'tan çok daha iyi olduğu için Bailey kötü takımda olduğu için, camiadan demiyorum.
Ama ön tarafta da abi bak ön tarafta da baktığın zaman Cenk Tosun var, Aboubakar var, Raşit Ghezzal var, Rashica var.
Kötü kadroda oynadığı için.
Bak şu ileri ucu bana atar mısın? Cenk, Aboubakar, Rashica.
Atmam ama
Arkalarında Chamberlain. Bak bazı küçük dokunuşlar takımlara fark yarattırır. Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Gedson Fernandes'in yanına sen Hacı Ahmetoviç, Salih onlarla oynayacağına bir tane Torreira'nı bulursan bambaşka bir Beşiktaş hüviyetine bürünür bu takım.
bu Torreira dediğin adam
Zaydettinov iş yapıyor mu abi sol bekte?
on milyon euro.
Bak al abi.
Ha mesela Zaydetinov'u Okan çok güzel bir şey söyledi.
altı, altı milyon aldım bu arada Zaydettinov Torreira'yı.
dört buçuk milyon euro eder mi tartışılır. Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Zaydetinov'u Kazımcan'ın yerine koy Galatasaray'a, ben sana söyleyeyim. Hiçbir, belki daha iyi dersin.
Ben sana başka bir şey Ben sana başka bir şey söyleyeyim mi abi?
Daha iyi oyuncularla oynayacak. Angelino'nun yerine demiyorum.
Zaydettinov mu Oosterwolde mi?
Zaydettinov.
Biri altı buçuk milyon euro, biri dört buçuk milyon euro.
Ama Oosterwolde'nin eğer bir yaşı da tabi kaç yaşında bilmiyorum ama e, stoper oynama özelliği de var. Ya zaten o bir kazıktı yani.
E Zaydettinov da çok stoper oynamış ya.
Oosterwolde bir kazıktı zaten. Fenerbahçe'ye gelince zaten konuşacağız da.
Yani oynama özelliği var diyorsun. Dün oynarken gördük abi. Çift telli oynar gibi oynatıyordu onu, onu açıyor.
Ya onu tek başına ona şey yapamazsın.
Ama o gol pozisyonu abi.
Aynı Onuachu Beşiktaş takımına da attı aynı golü.
Ama abi bir ileri iki ileri.
Tersten, ters taraftan da biraz daha içeriden gelen bir ortaydı. Aynı golü Beşiktaş'a da attı.
Tamam abi.
Ya Onuachu'dan kafa topu alacak. Hele de yanda, yandan gelen ortalarda bir Sanchez.
Sanchez. Sanchez. Sanchez. Sanchez alır abi.
Belki Becao, belki Bailey.
Becao'yu da alacağını düşünüyorum. Doğru söylüyorsun.
Anlatabildim mi? Yani e şimdi şu maçın kırk beş dakika düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun.
Ya maçı izledik, izledik, izledik. Lan diyorum devre arası biz ne konuşacağız? Yani oyuna dair hiçbir şey yok ya.
Şey yok. Oyunda böyle bir fark yaratan ataklar.
Bir keyif yok.
Tabii. O, o konuda
Ha şuna da varım. Ya Nuri, üçüncü senen ya. Hangi antrenöre üç sene üst üste bir Anadolu takımında çalışmak nasip olmuş ya?
Hikmet Karaman küme düşürdü sonunda.
Üç sene sonunda mı? Ama o takımı P T D'den çıkardı.
<laughs> Yok hayır. Çıkmış takımı almıştı öyle hatırlıyorum.
Bilmiyorum. Ama
Ya ben, ben yalan söylemeyeyim. Ben de orayı tam hatırlamıyorum ama.
yok ya, ya küme düşürdüğü sene çıkarttığı sene değil.
Tamam işte yok aldı. üç sene çalıştı. üçüncü senenin sonunda küme düşürdü Hikmet Hoca.
O zaman çıkarttı, çıktı. O zaman ya bak şimdi şöyle.
Ya üç sene Hikmet Hoca ile Rizespor'un Süper Ligi var beraber.
Yok yok bak ben tek başına başarıyı da başarısız da bir adama bağlamam. Ama Nuri hani hep böyle mesela genç hocaların içerisinde e, hedef gösterdiğimiz bir adam ya.
Ya Nuri Şahin abi şunu söylemek lazım. Bir buçuk sene önce Galatasaray'ın başına gelmek üzereydi.
Heh.
Gelseydi de kimse niye geldi diyemezdi.
E tamam yani.
Ama geldikten sonraki performans önemli tabii.
Anlatabildim mi? Bugün Antalyaspor hatta şöyle bakalım ligde kalıyorsa işte mesela altta her sene üç dört takım çok kötü olduğu için. Ya alttaki takımlar biraz dişli olsa anlatabildim mi?
Fark yaratamıyor maalesef.
Bir fark yaratamıyor.
Nuri Hoca.
Ya sen Klopp'la çalıştın, Mourinho'yla çalıştın, Tuchel'le çalıştın, Klopp yani çok adamla çalıştın. Yani senin bir fark koyman lazım ortaya ya.
Ya hepimizin Nuri Şahin'den beklentisi çok farklı.
Ben de öyle. Yani bekliyor ama onu bir türlü karşılayamadı. Yani normalde Antalyaspor kimse kusura bakmasın şu Beşiktaş'tan puan alamıyorsa diyecek bir şey yok.
Ee, Rozier bu arada oyuna giriyormuş abi.
Kimin yerine giriyor?
Kimin yerine giriyor arkadaşlar onu da yazarsanız. Arkadaşlar şunu da belirteyim. Bu akşam verelim. Ali Başkan'ın açıklamalarını konuşacağız.
Bu sene Beşiktaş'ın en can alıcı şeyi forması abi. Harika bir forması var ya.
Beşiktaş iki tane açıklama yaptı. Türkiye Futbol Federasyonu, Türkiye Fiyasko Federasyonu.
Sonra da ne demiş? Yediniz yediniz doymadınız. Penaltılarımızı da mı yemeye devam edin? Sorun değil. Tiyatronuzun finalini biz yapacağız.
Çarşı pazar karıştı abi. Ben sana söyleyeyim. Dün Trabzon, oradan bugün Beşiktaş.
Ortalık karıştı.
Ama Beşiktaş attığı offside gole niye bir şey açıklama yapmıyor?
Vallahi onu bilmiyorum abi. Bunu da alalım, onu da alalım.
Yani attığı offside gole niye açıklama yapmıyor abi?
İkinci yarı başladı abi. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Maç sonunda Evren Turhan, Ümit Özat ve Okan Koç'la beraberiz. Hoşçakalın.
Kaç kişi?